Valla evi yaptırırken müteahhit bize tavsiye etti. Isı pompasıyla bu neticeyi almayı düşündük ve yaptırdık. İnternetten de araştırdık. Bir iki arkadaşa da sorduk ve neticede buna karar verdik.
Isı pompası kalorifer sistemini çalıştırsın diye, aynı zamanda da sıcak su ihtiyacımızı karşılamak için ve evde 3 tane banyo var. Aynı anda 3 banyoda da sıcak su aksın. Öyle istedik.
Kurulum gayet kolay gerçekleşti. Bir gün sürdü yaklaşık. Bizim aslında daha eskiden de vardı bir ısı pompamız. Onu da çıkartmak mecburiyetinde kaldık. Çünkü daha yetersizdi o. Bu daha büyük bir şey olduğu için, kapasiteli olduğu için onu kullanmaya karar verdik.
Hiç zorluk yaşamadık. Çok kolay. Kurulumu basit. Öyle çok bir şey yok. Karmaşık bir kurulumu yok. Kurulum bir gün içerisinde halledildi.
Valla sistem daha az tehlikeli olduğunu düşündük. Daha az masraflı olduğunu düşündük. Onun için yaptırdık.
Bir kere elektriği az kullanıyor. Az kullandığı için de elektrikten tasarruf ediyorsunuz. Aynı zamanda 7 gün 24 saat her an sıcak suyunuz hazır. Sistemi çalıştırdığınız andan itibaren sıcak suyu devrede görüyorsunuz zaten. Aynı zamanda istediğiniz ısı sıcaklığını da ayarlayabiliyorsunuz doğal olarak. Ve istediğiniz sıcaklıkta hava ısındığı zaman düşürebiliyorsunuz. Soğuduğu zaman artırabiliyorsunuz. Daimi bir sıcak su.
Doğal gaza nazaran da daha ekonomik olduğunu düşündük.
Sistemin yatırım maliyeti ilk başlarda pahalı geldi ama şeye bakınca, diğer sistemlerle kıyaslayınca daha uygun olduğu kanaatine vardık. Maliyet olarak da geri dönüşüm kısa sürede sağlanıyor. Yani bir yıl içerisinde kendi parasını çıkarmasa bile en geç 2 yıl içerisinde çıkartır. Yani hem elektrik hem doğalgaz hem de diğerlerinden daha ucuz.
Sistemden elde ettiğimiz kazançtan memnunuz. Aldığımız neticeden de memnunuz. Kışın ısıtıyoruz, yazın soğutuyoruz. Gayet memnunuz.
Kazancımız bir kere her şeyden önce maddiyat değil. Yani fiili aktif devreye girmesiyle birlikte sıcak suyun olması bize memnuniyet sağladı. Her an elimizin altında sıcak suyumuz var.
Solimpeks'i tercih etme sebebimiz iyi bir marka olduğunu düşünüyoruz. Araştırdık. Onun için ve servis ağının da bayağı yaygın olduğunu duyduk.
Ve şu ana kadar da herhangi bir sorunum olduğunda bana gayet iyi dönüşler yaptılar servisteki arkadaşlar. Onların hepsinden de çok memnunuz.
Solimpex'i tercih etme sebebimiz bu konulardaki tecrübesi.
Avrupa standartlarında olması da benim için çok önemliydi. Bunu da araştırdık aslında. Onun için de seçme nedenlerimizden bir tanesi de oydu zaten.
Tabii ki önemliydi. Neden önemliydi? Çünkü Avrupa'da da satılan bir cihaz ve onların standartlarına uygunluğu demek bizim de aynı cihazı kullanacağımız ve o standartlara uygun bir cihaza sahip olmamız anlamına geliyor.